Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends adlı bir oyun oynayacağız. <clears throat> Yani ben bu oyunu pek bilmiyorum. Şimdi böyle de gezinirken buldum. Şimdi bir kutumuz var bir tane. E, mobil için şöyle kutuya bastığımızda kutu oluyoruz. Neden ben de bilmiyorum açıkçası. Galiba e, korku oyunu diye biliyorum. Yani geç küçük olan kardeşlerimiz izlemesin diye biliyorum. Ve eğilmek ve kutu olmamız var. Ve başka hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. O zaman hemencik şöyle girelim arkadaşlar. Bunlar merdiven mi yapıyorlar anlamadım da. Allah'ım ya. Ay, ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar av. Üstüme basmayın. Arkadaşlar daha fazla video görmesini istiyorsanız lütfen izlemeyi unutmayın bu kadar yani. Çok fazla şey istemek istemiyorum sizden. Bir saha gezisine çıkmak. Okey. Bu arada şöyle yapacağım, ben altyazı falan ekleyeceğim. Bir kısa olabilir yani altyazıları biraz geç yapabilirim. Buraya loading yani yükleniyor diyor. Sizde öyle gözükmeyecektir. Skip diyelim. Çünkü bitmek bilmiyor. Diğer oyuncular beklemek. Diğer oyuncuları beklemek mi? Beklemek galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Muhteşem İngilizcemin yettiği kadar size sunmaya çalışacağım oyunu. Evet. Gerçek sesimiz fazlaymış arkadaşlar. Ee, Dogula. <laughs> Asansörle oldum ayağınızda. Tuhaf dünya. Aram. Şu oldu lan orada galiba bir el geldi arkadaşlar. Görmediniz. Görmedim galiba, benim parlaklık yeri kısık. Oo. Oyun adı bu arada Rainbow Friends. Yani Rainbow Friends yani bu kadar yani arkadaşlar. Ee, başa koy, koymuş olabilirim. Böyle eğile, aa, eğile, oha eğilebiliyorum. Na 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 na. Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Tamam. My blocks fell over. Ha, benim bloklar gitti diyor. Onları bulursan sana senin evine kalabilirim. Bol şans. Good luck, bol şans mı diyor? Bilmiyorum, unuttum. Şöyle. Um, Helmok wants. Bunu hiç duymadım İngilizce'de. O yüzden galiba çeviremeyeceğim.
Google'dan <laughs> araştırmak istemiyorum yani, cimri, cimri birisiyim. Şimdi şöyle bakalım, böyle kutular var. Kutuları elimize aldık. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Anam o ne? Bismillahirrahmanirrahim. Kutu mu olsam? Kutu olayım bari. Dost canlısı gibiydi. Beni fark etmedi mi? Fark etti mi beni o? Korkuyorum şu an abi. O neydi? Mavimsiydi. Tek bildiğim o, bir de sarı saçı vardı. Abi o neydi hakikaten bu arada? Anam ses. Arkadaşlar sesi şu an gelmiyor olabilir. Bana çok net geliyor. Ben çünkü full sesli oynuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba kutu olduğumuzu biz görmüyor ya. Evet. Ama nerede? Galiba ben bilmiyorum şu anda. Attım tell tag me. Anlamadım tag me ne demekse. Ben kutudan çıkmak istemiyorum da. Ben olarak gezeyim. Yani inşallah beni görmez yani. O koy. Aa, buraya mı koyuluyormuş küpler arkadaşlar? Hiç bilmiyorum, tesadüfen geldim oraya. Hala ayak sesleri var ya. Aha. Bismillah, korktum lan. Abi neden? Abi korkuyorum. Abi kutu olmak, kutu olmaktan korkuyorum. Abi inşallah benim bir yani şu anda oyunu tesadüfen buldum ve şu an hiç bilmiyorum oyunu arkadaşlar. Karakterim de hep böyle mi kalsın yoksa değiştireyim mi diyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer karakterimi değiştir diyorsanız like atmayı, e, değiştirme diyorsanız hiçbir şey yapmayı unutmayın. Yok. Yorum yazın, yorum yazın. Kafam. Anam bismillahirrahmanirrahim. Anam evet. Beni gördü. Beni gördü. Kesin beni gördü. Ya evet, bu kutu olunca görmüyor. Ay adam. Sıksam mı lan? Dalga geçsem mi? Yok. Görebilir. Göz önünde kutu olmak pek istemiyorum. Aha kutu var orada lan. Beyaz bir şey var. Oraya mı gitsem? O mavi mi acaba? Abi o karakteri de görmüş olduk arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunun şimdi oyun tek chapter'mış diye biliyorum. Update geldi ama update'in ne olduğunu gram bir fikrim yok. Chapter iki mi geldi bilmiyorum yani. Adamlar update'e chapter iki geldi. Bu ne lan, ziller var burada. Tabii bir şey var. Orange Hydrant. Orange Hydrant. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar orasını. Thanks. Teşekkürler.
Orasını çeviremedim galiba, orasını galiba. Çeviri çok fazla çeviremediğim yerleri Google çeviriden yeni yaparım arkadaşlar. Evet. Kanı gösterme, hayır. Yüksek kaliteli her şey olur. Allah. Evet. Oo. Adam gazım gazı. Yani arkadaşlar oyun şu adam galiba şu adam evet şu adam oyun bir kere geçirmiş. Bir wins yazıyor çünkü ben şu anda Google çeviriden baktığım kadarıyla gazı diye okunuyor. Yani gaza yani gazı diye okunduğunu biliyorum. O yüzden gazı yazacağım yani. Hayırdır diyenler yoruma artı bir. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Senin orada olduğunu biliyor. Ee, o seni göremez yani kutu olursan bile seni yakalayabilir. Yani ondan topuklayacağız arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde kutu olmamız bile onu işlemiyor. Kutu olursa üstüne gitsek bile bizi öldürüyormuş yani. Onun bismillahirrahmanirrahim. Vallahi da kalpten gülüyordum, bu nasıl bir ses? Horoz mu lan? Horoz tutuyor galiba arkadaşlar. Böyle hani televizyonda çıkar ya bint. Onu, o ne? Abi o ne? O ne lan? Ana yeşil. Yeşile bak. Kör lan hakikaten bu bizi görmüyor. Aa, korkuyorum. Ananı. Ay arkadaşlar kollarına bile değmeyeceğiz galiba bunun. Kaçıyoruz o yüzden. Yok bu gelmiyor ki. Aa gelmiyor. Aa orası mı tutuyor bu? Abi burasını tutuyor. Burasını tutuyor. Çok saç salak. Ya durdu hareket. Abi üzgünüm abi. Abi her şeyi o yaptı. Abi hepsini macun yaptı. Abi benim korktum ben, bu hareket etmiyor diyorum arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar o zaman ben şu, şurada <laughs> video kaydını durdurup geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey daha öğrendim. Ee, hani daha demin elimdeki şu kutu var ya, şu kutu. Elimdeki daha demin daha, daha demin aldığım yeşilin oradan kutu var ya, buraya koyuyoruz. Neyi besleyeceğiz? Köpek mi var acaba? Köpek biz miyiz? Çok ma çok o kadar mantıklı şeyler var ki. Ya, arkadaşlar şunu da öğrendim. Şunu da öğrendim. Sadece bunu öğrendim. İki tane ayak mesela bam güm bam güm sesleri şu maviden geliyor. Dip dip sesleri de yeşilden geliyor. Geliyor. Bak ya hakikaten geliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben El Fatiha. Ee, ben El Fatiha şunu çık.
Kaçın. Niye mi? Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. İşime gelir. Ben kutu olayım. Ses geldi çünkü. Ananı ya kardeşim. <laughs> Videoda olduğu için mi ben spoiler yemek istemiyorum bak. Neden onun izlemlerin çözücüsü kötüsü veriyorsunuz? Lütfen lütfen. Haydi geçti, eli geçti. Üstüne geçti. <laughs> Git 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 git. Ölecektim. Abi kafayı geçiyor yani. Abi git. Git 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 git. Arkadaşlar daha demin ben orada kalp krizi yaşadım. Tamam. Kayıttayız, Allah cezanı versin. Yeşil Allah cezanı vermesin. Korkuyorum ben. Aa, bu ne lan? Aa, dinozor. Dinozor var arkadaşlar burada. Dinozor ne? Hakikaten bilmiyorum ama. Neyse. Eee, şu anda oyunu algılamacı. Aha, kapı var lan burada. Aha, iki tane mama. Köpek maması ya. Köpek mamaları hakikaten ne işe yarıyor böyle? Abi köpek mamayı biz kime getiriyoruz? Olmadı son, evet, son iki tane kaldı. Ve dinozor kutuyla devam ediyor arkadaşlar o. Şu an şuna, aa evet, iyi şuradan geçiliyor mesela. Oh! Abi neden böyle bir şey var? Neyse. Aha. Turuncu bir el. Evet, mama doldurdu. Kim lan acaba? Şu olabilir mi daha? Ha, bu. Şu e, Thanks Pride Orange. Turuncu bir e, turuncu galiba yuvasını terk etmiş arkadaşlar. Eğer yerde turuncu bir ya sarı ya da turuncu bir çizgi görürsek diyor. E, kutu olacağız ya da bu e, dolaplara saklanacağız diyor. Dolaplar ne? Hakikaten bir bilgim yok. O yüzden Game Jot'tan falan <laughs> şey falan demişim de. Hmm, şöyle Dolabı açamıyorum ben. Ya bu arada arkadaşlar Roblox'a daha yeni başlamadım. Ama bu oyuna daha yeni başladım. Ve <laughs> şey hesabım çalındığı için ben de yeni bir hesap kurdum. Ama bu oyunu hakikaten daha yeni görüyorum. Ee, bunu çeviremedim. Bunu galiba Google çeviriden bakacağım. Hmm. Havalandırma neden ayak izleri var gibi bir şey diyor. Anlamadım bir şekilde. Neyse hemen gelin. Ee, Friends Food. Ee, bunu galiba Google çeviriden bulamamışımdır <laughs> diye biliyorum. Ananın. Anam öldük gibi. İkisi de geldi. İkisi de geldi. Hakikaten ama hocam ikisi de geldi. Ben kendi kendimin hayatını kurtaran ilk kişiyim. Git lan. Git. Aa, bu ne lan? Aa, easter egg buldum. Hakikaten easter egg buldum. Bu ses ne? Havalandırma sesi var arkadaşlar. Şöyle geçelim. Abi bir tane daha buldum. Neyse. Onun ne işi? Buna ampul gibi. Ama kutu kutu hemen kutu. Yani mega zek. Aa evet. Galiba bunlar bu bakın böyle bunun içine giriyor. Böyle yeşilden böyle saklanacağız. Ama her tarafta yoktur ki bunlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hayır. Hayır. Şu an ikisi de aynı yerde olduğu için şöyle bir pozisyonda durmak istiyorum. Abi o çok çok uzadı ama inşallah gönderebilirim bu videoyu. Tamam, sadece şunu. Hayır abi ben de ben de şey birisini öldürdü zannediyorum ya. Ya bir mefti. Oha durun lan, daha iki kişi ölmüş. Evet, D sesi de arkadaşlar galiba birisinin öldüğüne işaret. Ben de bilmiyorum. Yani Scientist bulunmuş. Yok yakalandı yakalandı bulundu, ne alaka bilmiyorum. Evet. Öyle tek ikimiz kaldık lan serverda. Ee, kaçın. En kenara, en kenara, en kenara, en kenara. Git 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 git. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, çok korkuyorum. Bu ses ne arkadaşlar? Havalandırma sesi var. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama hakikaten bir hava... O ne lan? Akımı çocuk çocuk. Sen nesin ya? Sen yavrum. Sen ananın.
Ee, tamam yani o neydi hiçbir fikrim yok ama galiba havalandırmanın sındırması arkadaşlar. Onun nedeniydi. Ben onu say abi o geçicimize yardım edecek. Onun şeyleri tutacak zannediyorum ya. O da ondanmış. Görüşürüz arkadaşlar. Bir kendinize çok iyi bakın ve like atmayı unutmayın. Hem inşallah ses kaydı çıkmış.